Sabah olmuş. Saat kaç? Saat 9. 9.30'da Almira'yla randevu buluşacaktım. Hemen gideyim. Hemen bir giyineyim ve yemek yiyeyim, sonra da gideyim. Evet, hazırım. Hemen bir yemek yiyeyim. Anne. Kızım ben geldim. Anne, nasıl geldin? Kapı kapalıydı. Anahtarım var bende. Yemek hazırladım. Teşekkür ederim anne. Ben artık geldim. Akşama kadar sendeyim. Ama ben arkadaşımla buluşacaktım. Tamam kızım, ben evde dururum. Ay hem de kedime de bakarsın. Evet canım benim. O zaman anneciğim ben gidiyorum, tamam mı? Tamam kızım, hadi bye. Ay telefonumu unuttum. Alo? Kanka gelsene. Tamam kanka geliyorum. Hadi bye. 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 Evet geldim. Kanka bizim burada mı? Yok kanka ya, bir şeyler yiyelim. Ondan sonra mağazaya gidelim. Pardon, bir gelebilir misin ya? Ne istersin? Ben pasta gibi bir şey istiyorum. Pasta. Tamam. Efendim, pardon. Ben size pasta yazayım. Tamamdır. Başka bir isteğiniz? Ben bir tane mantı. Aynen. Tamam. Partiye gel.